Deizm ve ateizmin, yani inançsızlığın yayıldığı, çoğaldığı söyleniyor. Doğru mu bu? Gözlemliyor musunuz böyle toplum?
Ben bunu gözlemliyorum. Yaklaşık 6 yıldır tasavvufi bir yolculuğum var. Bir üstadım da var. Melami meşrebine meyilliyim diyelim. Melami meşrepte yürüyorum.
Evet.
Yani daha çok nefs terbiyesini biz muhabbetle buluyoruz. Muhabbetin tesiriyle buluyoruz diyelim. Muhabbet sofrası derler, arifler sofrası derler. Yani bununla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen aşure sohbetini izleyebilir. Metin Bobaroğlu da çok sevgili, çok güzel araştırmacı yazar. Bu konuda bilgi sahibi bir insandır. İnsanların soru işaretlerini çok güzel gidereceğine inanıyorum. Onun dışında tabii lütfen.
Size bir soru sormak isterim. 6 yıl önce peki, 10 yıl önce inançsız mıydınız? Yoksa <clears throat> gene kendinize Müslümanım?
Şöyle bir şey, benim 6 yıl önce manevi kapım açılmıştı aslında. Fakat ben bununla mücadele edip korkuyordum çünkü bir çocuktum. Yaşadığım şeylere anlam veremiyordum, anlam yükleyemiyordum, manasını tam olarak kestiremiyordum diyelim. Daha sonrasında bir yere taşındım. İsim vermeden hikayemi anlatayım size.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bu hikayeyi de kolay kolay anlatmam ama insanlara ışık olur umarım.
Nasıl
Umarım çok kişi izler ve ışık olur. Yaklaşık 6 yıl öncesinde benim ALLAH'a inanmıyorum, neden inanmıyorum diye bir defterim vardı. Yaklaşık 60 maddesi olan işte Nisa suresi, kadına şiddet, neden böyle böyle. Hani bir Allah, bir Allah olduğunu düşünüyorum ama benden gayrı bir Allah olduğunu düşünüyorum o zaman.
Şu anda da çok tartışılıyor onlar.
Tanrılaştırıyorum. Putperestim yani o zaman. Anlatabildim mi? Benden gayrıysa puttur. Putlaştırmışımdır. Ama Niyazi Mısri'nin sanırım çok sevdiğim bir sözü var. Ağaç oldu bu alem, meyvesi oldu Adem. Maksut olan meyvedir, sanma ki ağaç der. Bir de yine tasavvuf ehli insanların söylediği bir şey vardır. İnsan küçük alem, alem büyük insan. Ne varsa alemde, hepsi Adem'de. Yani benim öğrendiğim şu oldu. O zamanlar bir yere taşınmıştık biz. Taşındığımız yerde de bir sene, 1,5 sene ikamet ettik. Ve orada bir yan komşum var. Ben de o zaman sorguluyorum. Çok inkar dönemlerim benim. Şimdi balkonumda oturuyorum hiç isim vermeden. Canı sağ olsun. Buradan çok sevgilerimi yolluyorum. Muhabbeti bol olsun. Hala kalbimdedir kendisi. Gönül bağımız var yani. Mevlana diyor ya, gönüller birbirine pamuk ipliğiyle bağlıdır. Ben onu andım mı o beni anlar. Çünkü Allah diyor ki kulum beni andığında ben onu anarım. Her yerden. Ben yaprağa gitsem yapraktan Allah suretini gösterir, bana gelir yine. Şimdi böyle şeylere de insanlar diyor ki delisin. Bir ayet var. Zamanında ona da Mecnun dediler diye. Biz Mecnun değiliz, biz aşığız.
Çok güzel anlatıyorsunuz.
Evet, <laughs> estağfurullah, anlattırana şükürler olsun. Benden konuşana şükürler olsun. Şöyle diyelim. Yan balkonumda oturuyordu ve her zaman şeydi böyle. Başı açık falan, hiç böyle şeriat ehli görünmüyor yani gözüme, anlatabildim mi? Benim de o defterim kilitli, kimse okuyamaz, bilemez yani. Din öğretmenlerim bana şey der, Selen sus, duaları ezberle, arkadaşlarının kafasını karıştırma. Her zaman fikstir bu yani.
Ondan sonra kadın eşi ve eşi işe gittiğinde, çocuğu okula gittiğinde her zaman yaptığı fix bir aktivitesi vardı. Balkona çıkar, ağaçları seyreyler, sigarasını içerdi. Şimdi ben de oturuyordum, tamam mı? O zamanlar 16-17 yaşındaydım. Balkonda oturuyorum, o da oturuyor. Ağaçları seyrediyor yarım saat. Ben de sigara içiyorum, diyorum ki Allah Allah yarım saat hani bakıyorum ağaca, ben bir şey görmüyorum, anladın mı? Ne görüyorsun yarım saatte seyreyliyorsun, tebessüm ediyorsun. Hani buna bir merakım vardı. Bir gün kadın kafasını bir çevirdi bana. Hadi gel bana kahve içelim dedi. Ben de kadını merak ediyorum yani. Hani zaten sorularım var, cevaplarım kayıp. <laughs> Gittim. Oturdum, muhabbet ediyoruz. Kadının ağzından normal tek bir cümle çıkmıyor. Benim o deftere yazdığım 70 cümleye tekabül edecek bütün cevapları verdi. Ama tasavvuf ehli olarak verdi. Hiçbir şey anlamıyorum. Ama içimdeki bir ses diyor ki bütün cevapları aldım. Aldım ve sindiremiyorum.
Hissettin yani.
Tabii canım, kalp onu aldı, maneviyat onu aldı. Elim ayağım titriyor, eve gittim. Anne dedim bu kadın cinli, bununla muhatap olma. Bunu söyledim. Ondan sonra ertesi sabah bir uyandım. Kadının muhabbetine açım aç. Ondan sonra ertesi sabah uyandım, zilini çalıyorum. Abla çay içelim mi? Abla kahve içelim mi? Yaklaşık 6 ay beni o eğitmiştir. Sonra şunu öğrendim. İbnül Arabi Hazretleri çok saygıyla anıyorum. Buradan da dua ediyorum ona. Muhyiddin İbnül Arabi Hazretleri'nin kitapları vardır. Ona da şirkçi derler.
Evet.
Ben melamiyim. Bize de şirkçi derler. Daha melami olamadım.
Vahdeti vücuttan girdikleri için orada değil mi?
Vahdeti vücuda inanırım. Çünkü onlar zaten Hallacı Mansur zamanında enel hak dedi, astılar. Halbuki ondan diyen vardı. O demedi.
Onu hissedebilmek ama işte bir iş ya. Onu hissedemezsen.
Ama bir yerden sonra bunun mertebeleri vardır. Fena fillah, beka billah. Yani nefs mertebeleri vardır. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime diye gider bunlar. Yani nefsi emmare, nefsin emri altında olandır. Nefsi levvame, nefsini kınayandır, sorgulayandır. Ama bizim melami meşrebinde hep derler ki levmetmek hiç bitmez. Her zaman, her zaman kritik etmek. Her zaman kritik etmek. Yani ben bildim değil. Acaba bildim mi? Çünkü her oldum dediğinde bir daha oluyorsun. Her oldum dediğinde bir daha oluyorsun. Allah'ın o 99 ismi bir tek Adem'e bildirilmiştir. Ve o Adem, her birimizin bir Adem'i vardır. O Adem sendedir. Yani peygamberleri, bana karşı çıkanlar olacaktır. Mutlaka yoruma da yazacaklardır. Şeriat ehli onlar. Saygı da duyarım. Dört kapı vardır. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat, marifet diye. Şeriat mertebesi aslında ahlakını örtmektir. Başını değil. Ya herkesin bir meşrebi var. Herkesin bir yolu var. Bir hadis var hatta, yaratılmış nefesler kadar ona giden yol vardır diye.
Kimi şarkı söyleyerek bulur Rabbini, kimi resim çizerek bulur. Kimi susarak bulur, kimi köprü altındaki şarapçı Allah dostudur, bilemezsin.
Burada anladığım kadarıyla önemli olan kınamamak. Yani harabat ehline hor bakma Şakir, hazineye malik viraneler var diyor ya.
Diyor ya, bir de diyor ki ey Zahid sen şu şaraba ihtiram eyle diyor, sen bizi hor görme.
Eyvallah.
Yani o zahid, zühd ehli, yani bir yola girmiş ama korkudan. Ama Melamiler diyor ki gel diyor muhabbetle bul, neşeyle bul diyor. Sonra da diyor ki bekle diyor sen o zaman cennette içmeyi şarabı, cennet şarabı vardır ya öyle derler.
Evet.
İsmini şu an unuttum cennet şarabının. Bekle ki sen orada cennette içesin diyor. Gel diyor burada muhabbettedir diyor. Şarap muhabbettir. Arif'in gönlü meyhanedir. Arif'in gönlünde o muhabbet ehline, bak şöyle diyor türküde. Ey Zahid sen bizi tan eyleme. Ehline helaldir, na ehle haram. Sen bilmezsin bu hesabı. Biz meyhanede bulduk bu kemali. Sen bekle ki içesin cennette. Yani cennet de cehennem de buradadır. O yedi nefs mertebesini aşan arif olur. Miraç demek soyuna soyuna hakka vasıl olmak demektir. Yani Muhammed de sendedir aleyhissalatü vesselam. O da sendedir. Yani bir surete büründürme. Platon'da da vardır Muhammed aleyhissalatü vesselam. Yani
Gönül işi diyorsun ve hissetmeyle alakalı bir yol bu Mevlana.
Allah her yere suretini vermiştir.
Vahdeti vücutçusun ama sen.
Senden bakan olur. Tabii.
Anladım.
Tabii. Elhamdülillah o bilince vardım. Layık mıyım? Henüz değilim. Ama bir üstadım var mı? Çok şükür buldum. Dışarıda ararsan bulamazsın arifler.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Saygılarımı sunarım.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.